Biliyorum bir yuva kuramazsın. Ama kız güzel.
Evet.
Tatlı, sempatik.
Evet.
Yakışıyorsunuz.
Nasıl?
Yan yana.
Öyle mi?
Öyle.
Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı, her aşkta hüsran oldu gönül, bilmem bu kaçıncı.
Ben senin aklında ne olduğunu biliyorum. Çünkü ben seni görüyorum Eşref. O şarkıcı kız.
Unutulmaz acı, dertli dertli çal kemancı, her aşkta hüsran oldu gönül, bilmem bu kaçıncı.
Sevda seni yakar Eşref. Yanma oğlum.
Eyvallah baba.
Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme bu gece sen de kal, benim halim çok acı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme bu gece ne olur, benim halim çok acı.